Ah, bana bir şeyler oluyor. Ah, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Yardım eder misin?
Bu benim sorunum değil. Size yardım edemem. Heh. Dur! Ne yapıyorsun? O kadına yardım etmem lazım.
Baksana kadıncağıza, bayılmış, yazık.
Bu benim sorunum değil ki. Neden yardım edeyim? Ona yardım etmelisin. Demek ki sen görgülü bir kız değilsin.
Sen.
Hiç de bir kere ben görgülüyüm. Say bakalım görgü kurallarını.
Bakalım görgü kurallarını.
Yemek yerken ağzımızı şapırdatmak. Konuşan birinin sözünü kesmek. Kaba ve argo kelimeler kullanmak.
Hayır, yeter yeter.
Hayır, yeter yeter, seninle çok işimiz var.
Seninle çok işimiz var. Şimdi biz sana doğrularını öğretelim. Yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak.
Yemek kötü ve argo kelimeler kullanmamak.
Kapıyı çalarak, tıklatarak girmek.
Anladın mı? Evet, anladım.
Ve bütün konuşmalarımızda kibar ve nazik olmak. Lütfen, teşekkür ederim, özür dilerim, rica ederim. Sürekli kullandığımız kelimelerden olmalı.
Anladın mı şimdi?
Şimdi o zaman say bakalım.
Evet. Şimdi git. Yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak, kötü ve argo kelimeler kullanmamak, bütün kelimelerimizde teşekkür ederim, rica ederim, özür dilerim gibi kelimeler, gibi kelimeler kullanmak. Evet, şimdi gidip o yaşlı teyzeye yardım et.
Yardım etmelisin.
Alo, yüz on iki mi?
Evet.
Acil buraya gelebilir misiniz?
Peki.
Nani nani.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Demek ki kız görgü kurallarını bilmiyordu.
Kurallarını bilmiyordu. Siz biliyor musunuz? Evet. O zaman sırayla bize sayar mısınız?
Evet. Yemek yerken ağzımızı şapırdatmak, kötü ve argo kelimeler kullanmak.
Elimizle yemek yeme yemek.
Hayır, siz görgü kurallarını bilmiyorsunuz.
Kurallarını bilmiyorsunuz. Sizinle de çok işimiz var. Şimdi biz size doğrularını öğretmemiz gerekiyor. Aynı kızda olduğu gibi.
Öğretin bakalım.
Yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak.
Evet, kötü ve argo kelimeler kullanmamak.
Ye- elimizle yemek yememek.
Bütün konuşmalarımızda kibar ve nazik olmak. Şimdi anladınız mı? Evet.
Evet.
Sayın o zaman.
Kötü ve argo kelimeler kullanmamak. Konuşmalarımızda kibar ve nazik olmak.
Ellerimizle yemek yememek. Tamam, siz de artık öğrendiniz.
Sizinle işimiz bitti. Arkadaşlar, görgü kurallarını öğrendiniz mi? Evet.
Evet.
Şimdi artık huzurlu bir toplum içinde yaşayabiliriz.
Bir toplum içinde yaşayabiliriz.
Bye bye.